Hüccetü'l İslam İmam Gazali Hazretleri, Mükâşefetü'l Kulûb, Kalplerin Keşfi. Müslüman kardeşinin ihtiyacını gidermek. Şanı yüce olan Allah Celle Celaluhu buyurdu. İyilik etmek, fenalıklardan sakınmak üzere birbirinizle yardımlaşın. Günah işlemek ve haddi aşmak hususunda birbirinize yardım etmeyin. Allah'ın Resulü sallallahu aleyhi ve sellem buyurdular. Kim Müslüman kardeşine bir yardımda bulunmak ve ona bir fayda temin etmek için yürürse, onun için Allah Celle Celaluhu yolunda cihad edenler sevabı vardır. Allah'ın insanların ihtiyacını temin etmeleri için yarattığı öyle kulları vardır ki, onları cehennem azabıyla cezalandırmayacağına yemin etmiştir. Kıyamet günü olunca onlar için nurdan minberler kurulur. Diğer insanlar hesap vermekle uğraşırken onlar bu nurdan minberlerde Allah Celle Celaluhu ile mükaleme ederler. Kim bir Müslüman kardeşinin ihtiyacını temin etmek için çalışırsa, ihtiyacını giderebilsin veya gideremesin, Allah Celle Celaluhu onun geçmiş ve gelecek günahlarını affeder. Ayrıca ona iki berat verir. Biri cehennem ateşinden, diğeri nifaktandır. Kim bir Müslüman kardeşinin sıkıntısını giderirse, ben kıyamet günü amellerinin tartıldığı sırada onun mizanının yanında dururum. Eğer sevapları ağır gelirse ne âlâ, günahları ağır gelirse ona şefaat ederim. Allah ondan razı olsun. Enes bin Malik'in rivayet ettiği bir hadiste Resul aleyhisselam şöyle buyururlar. Kim bir Müslüman kardeşinin bir ihtiyacını temin etmek üzere yürürse, Allah Celle Celaluhu onun her adımına 70 sevap yazar, 70 günahını da imha eder. Eğer kendi eliyle bizzat ihtiyacını temin ederse, anasından doğmuş olduğu günkü gibi günahlarından temizlenir. Eğer bu esnada kendisine ölüm gelirse hesap vermeden cennete girer. Allah ondan razı olsun. İbni Abbas'ın rivayet ettiği bir hadis şöyledir. Kim bir Müslüman kardeşiyle bir ihtiyacı temin etmek maksadıyla yürür ve ona nasihat ederse, Allah Celle Celaluhu onunla cehennem arasına her birinin arasındaki mesafe göklerle yer kadar olan 7 hendek koyar.
Allah ondan razı olsun. İbni Ömer rivayet eder. Allah Celle Celaluhu'nun kavimlere bir kısım nimetleri vardır. Onlar birbirlerinin ihtiyaçlarını temin ettikleri ve birbirlerinin sıkıntılarını giderdikleri sürece bu nimetleri onlara vermeye devam eder. Ne zaman ki birbirini sevmezler ve birbirlerine çelme atmaya başlarlarsa o zaman o nimetleri onlardan alır, başka kavimlere verir. Allah ondan razı olsun. Ebu Hureyre'nin anlattığına göre bir defasında Resul aleyhisselam ashabından bir topluluğa sordu. Biliyor musunuz? Arslan kükrediği zaman ne diyor? Dinleyenler dediler. Allah ve Resulü en doğrusunu bilir. Resul aleyhisselam buyurdu. Allah'ım iyilik işleyenlere beni musallat etme diyor. Allah ondan razı olsun. Hazreti Ali şöyle der. Sizden biri bir hacet dilediği zaman Perşembe günü şafakla başlasın. Evinden çıkarken Ali İmran suresinin son ayetini, Ayetel Kürsi'yi, Kadir ve Fatiha surelerini okusun. Çünkü muhakkak dünya ve ahiret hacetleri bunlardadır. Allah ondan razı olsun. Abdullah bin Hasan anlatır. Bir ara hacet için Halife Ömer İbni Abdülaziz'e gitmiştim. Bana dedi ki, bir ihtiyacın olduğu zaman bana bir adam gönder veya bir pusula yaz. Çünkü seni kapımda görmekten Allah'tan haya ederim. Allah ondan razı olsun. Hazreti Ali der ki, kim bir kalbe bir sevinç verirse Allah Celle Celaluhu bu sevinçten bir lütuf yaratır. Her ne zaman o kimseye bir musibet gelirse o lütuf bir su gibi o kimsenin kalbine akar ve oradan kederi çıkarır. Hacete erememek, onu hacet bitirmeyen kimselerden istemekten daha iyidir. Hacet için sık sık Müslüman kardeşine gitme. Zira buzağı anasını emmekte ifrata kaçarsa o onu süser. Şairin sözü ne güzeldir. Hacet bitirme adetini hiç kimseden esirgeme. Yapabildiğin müddetçe iyilik yap. Günler gelip geçtikçe sen de iyilik yapmakta devam et. Allah Celle Celaluhu'nun sana olan fazlını hatırla. Onun fazlı yüzünden insanlara muhtaç olmuyorsun. Kudretin yettikçe hacet bitir. Müslüman kardeşinin kederine ortak ol. Onu kederden kurtar. Genişlik günlerinde işlenen hayırlar için hacetlerinin görüldüğü bir gün vardır. Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellem buyurdular ki, müjdeler olsun elinden hayır çıkan kimseye, yazıklar olsun elinden şer çıkan kimseye.